3, 2, 1.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeni bir gün, yeni bir maç, yeniden hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Haftanın ilk günü güzel bir maç çıkarmak, eğlenceli, keyifli bir maç çıkarmak istiyorum. Hatırlatmaları maç başlamadan yapayım. İlk defa videomuzu izleyen ve abone olmadan izleyen arkadaşlarım artık abone olabilirler. Beğenir, yorum yaparsanız da biliyorsunuz 10.000 abone hedefimiz var. 10.000 abone hedefine hızla ulaşabiliriz ki çok fazla yol kat ettik. Buradaki inanılmaz yüksek kalitedeki kitlemiz, inanılmaz dostlarımız, arkadaşlarımız destekleriyle bizi yukarı ittiler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hemen ilk defa seyredenler için anlatayım. Yeni bir oyuncuyum. Keyif aldığım maçları burada paylaşıyorum. Sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Çünkü çoğunuz benden çok çok daha iyi oyuncularsınız. Çok daha uzun süredir oynuyorsunuz. Bu arada adamı gördüm. Yani farklı bir yere atlayayım istedim. Önceki maçları izleyen arkadaşlarım biliyorlar. Daha merkezi yerlere atlıyorum ama yani burası da rahat rahat sohbet eder, loot yaparız diye düşünmüştüm aslında ama bir kişiyi gördüm. Burada eğlendiğim videoları paylaşıyorum. Sizler de keyif alıp beğenirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi burada birlikte güzel vakit geçiriyoruz. Tamam, çok güzel. Bombası muhtemelen yok. Sisle girdi. Bomba bulamamış olabilir. Yok, bu adam beni çıkarmayacak. Tamam, ben şuradan çıkabiliyor muyum? Sesler. Oh, hayır. Tamam. Tamam, bir adrenalinimiz yükseldi ama iyi aldık. Güzel başlangıç. Sesleri duyuyorum. Her zamanki gibi seslere gideceğim. Biraz daha şöyle toparlanırsak bu tarafa da gidip loot yaparsak, birkaç eksiğimizi de tamamlarsak çok güzel olacak. Yani adam etrafımızda döndü, döndü, döndü. Yani tam olarak nerede onu da anlamadım. Şöyle duydum. O adam buraya kadar gelmiş ya. Belki iki tur atmıştır herhalde. Tamam.
M24 Beryl var ama yok, almayacağım. Almayacağım şimdilik. Bunu alacağım. Belki alanı uzak bir noktaya verirse. Yani ne olur ne olmaz. Bir ses aldım. Çok ince bir ses aldım ama ya şu yağmur konusu da ayrıca can sıkıcı bir şey ya. Zaten hani amaç sesi duymak, sese hareket etmek. Gördüm ağaç arkası. Başka bir yere bakıyordu. Şurada. Bir yıldırım eksik zaten. Yani şurada bir yere bakıyordu vatandaş. Sayı da sanki bir çıt çabuk azaldı gibi ama yani tam adapte olamadım. Yani o ne? Bak, bak geliyor. Bak o adamın baktığı adam geliyor. Çok güzel. Çok güzel. Hemen onun lootuna bakacağım orada. Etrafta kimse. Burada kimse yok. Bu güzel oldu. O ne? Oh, hayır, hayır. Hayır, gördüm adamı. O, hayır, hayır. Bak. Bir tane. Tamam. Tamam, götürüyordu az daha. Az daha götürüyordu. Lobide bulacaktık kendimizi. Ha, bir araba var. Duydum buggy. Gelir mi buraya? Şöyle bir etrafından dur. Duracak galiba. Yok. Yok. Durmadı. Durmadı. Bekliyorum ama yok. Durmayacak. Yani şimdi alanın ortasına doğru gideceğim. Rahat rahat. Güzel kill sayımız da fena değil. O ne? Yapay zeka yok. Oo. Hayır hayır. O adam ne uçtu ya. Yani dostlar biliyorsunuz hani son güncelleme ile ilgili sürekli maçlarda konuşuyoruz. Yani bu son güncellemeden sonra özellikle yapay zekalar oyuncu, oyuncular yapay zeka gibi hareket etmeye başladı. Hani bunlara ben de dahilim tabii. Ama gerçekten enteresan şeyler oluyor maçlarda. Şuradan Hayır ya. Drop benim de ama. Tamam, bir ince oynamaya çalışacağım. Adam görmeden yaklaşabilirsem. Ay kaçırdım. Çok kötü oldu. Çok kötü. Bir tane bombam var. Bu da fazla gitti. Çok gitti ya, fark ettim. Yani şunu attım şurada. Kötü kötü pozisyonda, yani o da çok kötü pozisyonda kaldı. Ben de çok iyi pozisyonda değilim açıkçası şu anda. Hiç bulaşmasam mıydım acaba? Yani maçta gayet güzel gidiyordu aslında ama yani buna nasıl bir şey yapalım? Şöyle geri geri açılacağım. Görme beni. Görme, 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 görme. Görme beni, görme beni, görme. Gördü mü yoksa? Yani taciz atışı da olabilir. Şuradan bir tur döneceğim. Bir buradan döneceğim. Onu yukarıdan görebilir miyim? Arka, yani çok drop'un arkasında kaldı çünkü. Gördü. Son anda. Son anda. Tamam ver. O da iyi oldu. O da çok güzel oldu. Yani kask yeleği de çözebilsek çok iyi olacaktı aslında ama. Kamuflaj almayacağım. Kamuflaj almayacağım. Yani yerimiz şu anda gayet güzel. Aşağıda çatışmalar da devam ediyor. Alan bir verirse şuradan bir bakalım tabii, arkalanmayalım. Alanı verdiğinde ona göre bir pozisyon alacağım. Direkt alana gideceğim. Ama genel olarak çatışmalar aşağıda. Onu biliyoruz şu anda. Şuradan arkalanmayalım. Sinsi oyuncu çok çünkü hani ben de arada sırada yapıyorum ama güzel. Yerimiz 7. Bir tane daha. O kötü. Ama şu an nereden geldiğini anlamadım muhtemelen. Sabit duruyor. Yukarıdan geldi zannediyor.
Öyle zannederken oyuna veda etmiş oldu. Güzel. Güzel, çok güzel. Çok güzel. 8 kile de ulaştık. 4 kişi kaldık. Güzel. Bence alana doğru gideceğim. Şu önümüzde kimse yoksa eğer şuralarda bir yer almak istiyorum ama. Tamam. Şöyle yavaş yavaş sinsi sinsi. Yani yerimiz şu anda çok çok iyi. Mükemmele yakın bir yerde durdum. Gerçekten şu altta biri var. Onu biliyorum. Diğer adamı bilmiyoruz. Bakalım. Bak. Molotof attı. Bak. Oh. Adam beni götürür. Bayağı yüksek profil bu bir oyuncu muhtemelen. Bayağı agresif geldi. Bayağı hareketli oyuncu. Güzel aldık. Tamam. Gördüm bu arada o adamı da. Son adamı da gördüm ağaçta. Hadi. Adam beni gördü mü? Tam anlayamadım. Şuradan bir açılabilir miyim? Burada bir canımı tamamlıyorum. Adam kaskı maskı aldı bizim bu arada. Götürüyordu az da. Çok keyifli maç. Sonu keyifli bitmeyecekti az daha ama. Şu anda yerim güzel. Alandayım. O bekliyor. Ben de bekliyorum. Bakalım ne olacak. Dostlar maçı da sona götürmek istiyorum ama gerçekten buraya kadar da çok keyif aldım. Bunu genelde paylaştığım videoların sonunda görüyorsunuz. İkinci olduğum videodan paylaşıyorum sadece. Son anda ayağını gördüm adamın da sohbeti bölmeden. Aa, bir tane yedi. Mermim de az. Şu adamın üstüne bakabilsem çok iyi olur. Keskin varken çok güzel, biraz daha yedi. Bu arada hayır hayır hayır. Çok kötü. 11 mermim var. Hadi. Yok. Yok, göstermeyecek. Taciz. Son anda. Son anda kaç? 3 mermi kala. 3 mermi kala.
Yani dostlar, inanılmaz yani oyuna başladığımdan beri en gergin ya da en güzel maçlardan biri de oldu diyebilirim. Keyif anlamında inanılmaz keyif aldım. Çok eğlendim. Yani 10 kill galibiyete ulaştık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yani ben çok eğlendim. Çok durağan, çok sakin geçen maçları da biliyorsunuz paylaşıyorum eğlendiğimde. Ama gerilimli, stresli, güzel bir maç oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basar, abone olursanız çok sevinirim. Sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.